Eller arızalı ya.
Olsun efendim. Yıllarca siz bize hizmet ettiniz, biz de size hizmet ederiz seve seve. Afiyet olsun.
Bana doğru döndürün onu.
İlk hemşire bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul Kızılay Hemşirelik Lisesi'nde okudum. altmış üç yılında bitirdim. Sarıkamış'ta tayin oldum, gittim. altı sene, üç sene tek hemşireydim. Ondan sonra başka bir aynı okulumdan başka iki hemşire arkadaşım daha geldi. Sıkıntılıydı. Tabii çok yorucu günler geçirdik. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldım. Samsun'daydım. Samsun. Ben Sar-, e, Sarıkamış'tan Gelibolu'ya tayin oldum. Gelibolu'dan Samsun'a, Samsun'dan da yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'na tayinen gittim. Hep askeri hastanelerde çalıştım. Evet. Yaklaşık beş ay. Vallahi askerlerleydik hep. Günlerimiz askerlerde geçti. Hiç kimsenin yüzünü görmedik. Hep askerlerde. Gelen hastalarla, yaralılarla, birliklerden gelen yaralılarla falan ilgilendik. E, Türkiye genelinde yirmi üç kişiyiz. Yanılmıyorsam. Çanakkale'de, vilayette tek gazi hemşireyim. O kadar çok tanıdığım oldu ki Kıbrıs'a gittik biz. E, tabii hiçbir şey yok. Askeri ne çıkartı onu yiyorduk. Kahvaltı nedir biz hiç bilmiyorduk. Ama benim tanıdıklarım sayesinde diğer birliklerden biz o kadar çok yiyecekler geldi ki hiç kimse aç kalmadı. Bugün Hemşireler Günü, Anneler Günü, oğlumun doğum günü. Tüm hemşire arkadaşlarımın Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Oğlumcum senin de doğum gününü kutluyorum. Nice yılların olsun inşallah.